Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 2022 YKS sınavı kayıtları artık yavaş yavaş yaklaşıyor. Üniversite okumak isteyen herkes mutlaka YKS sınavına girmek zorunda. Lise mezunusunuz veya 2022 yılı sonuna kadar liseden mezun olacaksınız. İleride üniversite okumak istiyorsanız mutlaka YKS sınavına yani üniversite sınavına girmek zorundasınız. YKS kayıtları da biliyorsunuz 11 Şubat 7 Mart arası yapılacak. YKS sınavına kaydınızı nasıl yapacaksınız? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, YKS kayıt tarihleri geldiğinde yani 11 Şubat geldiğinde hesaplarımızdan daha detaylı bilgi paylaşırız. Ancak YKS'ye kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili ön bir bilgi paylaşacağız bu videomuzda. YKS sınavına kayıt olmak için herhangi bir yere gitmenize gerek yok. Başvuru merkezine veya ÖSYM bürolarına gitmenize gerek yok. Başvuru işlemlerinizi internet üzerinden yapabiliyorsunuz. Herhangi bir yere gitmeden internet üzerinden başvurularınızı yapabiliyorsunuz. İnternet üzerinden YKS'ye nasıl başvuru yapacaksınız? Başvuru yapabilmeniz için sadece e-devlet şifrenizin olması yeterli. E-devlet şifreniz yoksa da herhangi bir PTT şubesinden alabilirsiniz. YKS'ye başvuru yapabilmemiz için YKS'ye veya KPSS sınavlarına da olabilir. Yani ÖSYM'nin düzenlemiş olduğu tüm sınavlara başvuru yapabilmeniz için ÖSYM'ye kayıt olmanız gerekir öncelikle arkadaşlar. ÖSYM'ye nasıl kayıt olacaksınız? Hemen onu gösterelim. ÖSYM'ye internet üzerinden kayıt olabiliyorsunuz. İsterseniz şimdi de kayıt olabilirsiniz. İsterseniz YKS kayıt tarihi geldiğinde de kayıt olabilirsiniz. ÖSYM'ye nasıl kayıt olacaksınız? Hemen Google'a gelelim arkadaşlar ve aday işlemleri sistemine öncelikle giriş yapacağız. Google'a AIS yazdığınızda AIS ÖSYM şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Aday işlemleri sistemi ÖSYM.gov.tr adresine giriş yapacağız. Buraya geldiğimizde ÖSYM'ye buradan kaydımızı oluşturabiliyoruz. Herhangi bir yere gitmeden sadece e-devlet bilgilerimizle ÖSYM'ye kaydımızı oluşturabiliriz. Yukarı tarafa baktığımızda e-devlet ile kayıt ol seçeneği var. E-devletle kayıt ol seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladığımızda bizi e-devlet girişine yönlendiriyor. Buraya geldiğimizde TC numaramızı ve e-devlet şifremizi giriyoruz buradaki alanlara. Daha sonra giriş yap butonuna basıyoruz. Giriş yap butonuna bastıktan sonra burada onayla butonuna basıyoruz. Evet arkadaşlar, ÖSYM kaydımız bu kadar basit. İki tane tıkla ÖSYM kaydınızı oluşturabilirsiniz. Şu an biz ÖSYM kaydımızı oluşturduk. Artık ÖSYM'de kaydımız var. Herhangi bir yere gitmemize gerek yok. Herhangi bir fotoğraf yüklememize vesaire hiçbir şeye gerek yok.
Şu an bizim ÖSYM'de kaydımız olmuş oldu. E-Devlet bilgilerimizle ÖSYM'ye biz kaydımızı oluşturduk. Bundan sonraki ÖSYM'nin düzenlemiş olduğu tüm sınavlara ÖSYM sayfamıza giriş yaptıktan sonra buradan başvuru yapabiliriz. Bu YKS sınavı olabilir, KPSS sınavı olabilir veya ÖSYM'nin düzenlemiş olduğu tüm sınavlara buradan başvurularımızı yapabiliriz. ÖSYM kaydımızı oluşturduk. Burada bakın kimlik bilgilerinizi görebilirsiniz. Fotoğrafınızı, adres bilgilerinizi, eğitim bilgilerinizi tamamını görebilirsiniz. Sizin hiçbir şey girmenize gerek yok. Bunlar otomatik olarak buraya geliyor. Sizler E-Devlet bilgilerinizle buraya giriş yaptığınız için E-Devlet'e ait tüm bilgileriniz buraya yükleniyor arkadaşlar. Sizin herhangi bir şey yapmanıza burada hiç gerek yok. Sadece buraya HES kodu bilgileri var arkadaşlar. Buraya HES kodunuzu girebilirsiniz. HES kodunuzu girdikten sonra YKS kayıt tarihleri geldiğinde, yani 11 Şubat 7 Mart arası başvuru sürecindekilere gelerek burada YKS kayıtlarını göreceksiniz. 11 Şubat geldiğinde YKS'yi seçip başvuru işlemlerinizi buradan yapabileceksiniz arkadaşlar. YKS kayıt tarihleri geldiğinde zaten daha detaylı bilgi paylaşacağız. Başvuru adımları nelerdir, hangi adımda neler yapacaksınız, onlarla ilgili de yine hesaplarımızdan bilgi paylaşırız. Biraz önce de söylediğimiz gibi ÖSYM'nin düzenlemiş olduğu tüm sınavlara artık buradan başvuru yapabilirsiniz. Bu YKS sınavı olur, KPSS sınavı olur veya ÖSYM'nin düzenlemiş olduğu girme hakkınız olan tüm sınavlara buradan başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkış yapalım. Tekrardan aday işlemleri sayfasına geri döndük. Şimdi arkadaşlar kaydımızı biz ÖSYM oluşturduk. Peki tekrardan sayfamıza giriş yapacağımız zaman nereden gireceğiz? Sisteme girişten mi gireceğiz? E-Devlet ile kayıt oldan mı gireceğiz yoksa E-Devlet ile girişten mi gireceğiz? Sizlerin de tahmin ettiği gibi E-Devlet ile girişten gireceğiz. E-Devlet ile kayıt olduğumuz için bundan sonraki ÖSYM sistemine giriş yaparken sürekli E-Devlet ile giriş yap butonundan giriş yapacağız. E-Devlet ile giriş yap butonuna bastık. Yine giriş yaparken E-Devlet bilgilerimizi isteyecek bizden. TC numaramızı, E-Devlet şifremizi girdikten sonra giriş yap butonuna basacağız. Gördüğünüz gibi direkt ÖSYM sayfamıza girişimizi yaptık. Biraz önce de söylediğimiz gibi YKS kayıt tarihleri geldiğinde buradan YKS'ye başvurumuzu yapacağız. Evet arkadaşlar, YKS için yani üniversite sınavı için başvuru işlemleri bu kadar basit. Sadece E-Devlet bilgilerimizle internet üzerinden ÖSYM'ye kaydımızı oluşturup, daha önce oluşturmadıysak tabii ki ÖSYM'ye buradan kaydımızı oluşturup başvurularımızı da yapabiliyoruz.
YKS'ye kayıt olmak için bunun haricinde herhangi bir başvuru merkezine veya herhangi bir başvuru yapan okula gitmemize gerek yok. Buradan başvurumuzu yaptıktan sonra ücretlerimizi ödüyoruz. Ücretlerimizi istersek bankadan öderiz, istersek de yine ÖSYM'nin ödeme sistemi var. Hemen onu da gösterelim. İsterseniz ödeme yapmak için de herhangi bir yere gitmenize gerek yok. İnternet üzerinden ödemelerinizi de yapabiliyorsunuz. Ödemelerimizi internet üzerinden nasıl yapacağız? Google'a geldik arkadaşlar. ÖSYM yazıyoruz. ÖSYM'nin sitesine giriş yapacağız önce. ÖSYM'nin sitesine giriş yaptık. Burada ödeme işlemleri sistemi var arkadaşlar ÖSYM'nin. Buraya tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra başvuru seçin kısmına tıklıyoruz. Hangi sınav için başvuru yapacaksak burada başvuru tarihlerinde ilgili sınavı göreceğiz. YKS için başvuru yapacaksak YKS kayıt tarihleri geldiğinde burada YKS'yi seçeceğiz. Daha sonra TC numaramızı yazıp devam butonuna basarak tüm bankaların kartlarıyla ödemelerimizi de buradan gerçekleştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, evinizden çıkmadan tüm işlemlerinizi internet üzerinden bu şekilde halledebiliyorsunuz. YKS'ye kaydınızı, YKS'ye kayıt yaptıktan sonra ödemelerinizi, tüm işlemlerinizi internet üzerinden evinizden çıkmadan videomuzda anlattığımız şekilde yapabilirsiniz. Burada anlattığımız bilgiler haricinde ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Başvurunuzu buradan yapmış oluyorsunuz ve ödemenizi de buradan yaptığınız takdirde ödemenizi de yapmış oluyorsunuz. Tabi isterseniz başvurularınızı internetten yapıp ödemelerinizi bankadan da yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Veya tüm işlemlerinizi burada anlattığımız şekilde internet üzerinden yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ÖSYM'ye kayıt işlemlerinizi burada anlattığımız şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz şimdiden kaydınızı oluşturabilirsiniz. İsterseniz de YKS kayıt tarihi geldiğinde oluşturabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. YKS kayıt tarihleri geldiğinde yine daha detaylı bilgiler hesaplarımızdan paylaşırız. Videolarını hazırlayıp sizlerle paylaşırız. Başvuru adımları ne şekilde oluyor? Bununla ilgili detaylı bilgileri hesaplarımızdan paylaşırız. YKS sınavına liseden mezun olmuş olan herkes girebilir. Veya liseden mezun değilsiniz ancak YKS sınavına girdiğiniz yılın sonuna kadar liseden mezun olma durumunuz varsa yine YKS sınavına girebilirsiniz. Hesaplarımızdan eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de hesaplarımızı takip edin. Yayınladığımız videolarımızı da bir beğenin arkadaşlar. Beğenin ki diğer arkadaşlarınıza da ulaşsın veya arama yapıldığında videolarımız üst sıralarda çıksın. Bizi takip eden, kanalımıza abone olan, videolarımızı beğenen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.